Kıymetli dostlarım, herkese selamlar. Müstesna bir günden, müstesna bir mekandan sizlere sesleniyorum. Artık mutfak biliyorsunuz benim eğitim köşelerimden biri oldu. Efendim, müstesna gün nedir? 21 Haziran her zaman yaşanan bir gün değil. Bugünü müstesna kılan nedir? Bakınız, 365 gün içerisinde 4 gün önemli. Bu 4 günü hem genel kültür olarak bilin hem de sınava hazırlık olarak bilin. O günlerden biri de 21 Haziran. Ha nasıl ki İslam dininde böyle 4 önemli, 4 değil de daha fazla belki olabilir, mübarek geceler var. Coğrafyacılar için de adeta mübarek diye kabul ettiğim dünyada bir takım enlerin yaşandığı tarihlerden biridir. 21 Haziran biz ne diyoruz? Yaz solstisti. Neler yaşanıyor dünyada? Arkadaşlar, kuzey yarımküre için, yani bizim bulunduğumuz yarımküre için en uzun gündüz yaşanıyor. Bakın, sadece Türkiye'ye mahsus bir durum değil. Tüm kuzey yarımküredeki ülkelerde, Amerika'da, Rusya'da, Fransa'da, Almanya'da, Japonya'da, kuzeydeki tüm ülkelerde en uzun gündüzü yaşıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Aynı zamanda en kısa gece anlamına geliyor. Yani bunlar farklı farklı tarihler değil. Zaten mantığı çalıştır. En uzun gecenin yaşandığı tarihte diğerinin en kısa olması lazım. Yine mantığı çalıştır. En uzunsa daha uzayamayacağına göre zaten o zaman bu tarihten sonra gündüzler kısalmaya başlayacak. Geceler uzamaya başlayacak. Yani 21 Haziran hem en uzun gündüzün hem de gündüzlerin kısalmaya başladığı, hem en kısa gecenin hem de gecelerin uzamaya başladığı. Ama sizin yanıldığınız nokta ne? Böyle birden uzamıyor. Yani geceler hemen gündüzün üstüne çıkmıyor. Gündüz pik yapmıştır. 15-16 saat. Bu tarihten sonra gündüz yavaş yavaş aşağı inmeye başlıyor. Ama hala gecenin üstünde neden? 15, 14, 13 böyle gidiyor. Ne zamana kadar? 23 Eylül'e kadar. 23 Eylül'e kadar gündüzün geceye göre üstünlüğü devam edecek. Gece uzamaya devam edecek. Gündüz kısalmaya devam edecek. İkisi birbirini nerede yakalayacak? 23 Eylül'de gece gündüz eşitliği yaşanacak. Bu tarihten sonra 23 Eylül'den sonra ise tam tersi. Geceler gündüzlerden daha uzun olmaya başlayacak. 21 Haziran'ın bir başka özelliği Kuzey Yarımküre'de yaz başlangıcıdır. Yine bu tarihte kuzeye gittikçe gündüz süresi daha da uzun olacak. Yani bugün itibariyle Sinop'taki gündüz süresi Hatay'dan daha uzundur. Bugün tüm Türkiye en uzun gündüzü yaşıyor ama Sinop'taki gündüz daha da uzun. Kuzeye gittikçe gündüzler daha uzun oluyor. 21 Haziran'da güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla gelir. Bakın, bize hiçbir zaman dik açıyla gelmez. Biz çünkü dönencelerin dışındayız. Orta kuşaktayız. Bize en büyük açıyla gelir. En büyük açı da yaklaşık 77 derecelik. Yıl içindeki en büyük açıyla bugün geliyor. Dolayısıyla bugün en kısa gölge yaşanıyor. O zaman bir çıkarım daha yapalım. Bugünden sonra gölgeler uzamaya başlıyor. Denemesi bedava. Sokağa çık, gölgene bak. Gölgen boyundan daha kısa olduğunu göreceksin. Zaten gölge boyuna bakarak güneşin geliş açısını da hesaplamak mümkün. Bir başka konuda yanılmayın lütfen. Bugün güneş ışınları evet en büyük açıyla geldi bize ama en sıcak gün yaşanmadı. Neden? Yeryüzü birden ısınmaz. En sıcak gündüzü ne zaman yaşayacağız? Günü Temmuz ayında yaşayacağız. Karalarda Temmuz, denizlerde Ağustos'tur. Dolayısıyla 21 Haziran tarihinin bu önemini bilmek lazım. Dünyada bir takım ekstrem olaylar yaşanıyor. Ve arkadaşlar bugün aynı zamanda dünyanın muhtelif yerlerinde güneş tutulması yaşandı. Ona da bir değineyim. Güneş tutulması olayı nedir? Neden Türkiye'de gözleyemiyoruz? Güneş tutulması olayı ayın dünya ile güneş arasına girmesinden dolayı dünyanın bazı noktalarında güneşin görülememesi olayıdır. Şimdi tam öyle anlatmayayım, şöyle anlatayım. Elimde bir domates var. Domates dünya olsun. Şu kayısı da arkadaşlar kütle olarak daha küçük, ay olsun. Siz güneşsiniz. Bakın size büyük bir paye verdim. Güneş siz oldunuz. Şimdi dünyayı görüyorsun. Ama dünyadakiler de güneşi görüyor. Şimdi araya ay girerse ne olur? Dünya üzerindeki bazı noktalar güneşi göremez. Siz şu anda güneşsiniz. Dünyadaki belli noktaları göremiyorsunuz. Neden? Ay kapattı. İşte ay dünya ile güneşin arasına girerse bazı yerlere güneş ışınları ulaşmaz. Ayın gölgesi düşer. Ayın gölgesinin düştüğü yerlerde güneş görülmez. İşte buna biz güneş tutulması diyoruz. Niye dünyanın belli noktalarından görülür? Çünkü ay kütle olarak küçük olduğu için dünyanın ancak bir tarafını kapatabiliyor. Her tarafını kapatamıyor. O zaman güneş tutulması dünyanın her tarafında görülmez. Sebep ay kütle olarak küçük. Ayın gölgesi ne oluyor? Araya giriyor güneşle dünyanın. Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyor. O düştüğü yerlerde güneş bir süre görülemiyor. Buna biz güneş tutulması diyoruz. Anlaşıldı? Şayet ay ile dünyanın boyutları aynı olsaydı güneş tutulması daha geniş bir alanda görülürdü. Ay tutulması nasıldır? Şu anda ayı görüyorsunuz değil mi? Araya dünya girerse ne olur? Göremezsiniz. Bu sefer dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer ve biz ay tutulmasını dünyada çok daha geniş coğrafyalarda izleyebiliriz. Çünkü dünya kütle olarak büyük. Ayın hemen hemen tamamını kapsıyor. İşte dünyanın koca gölgesi ayın üzerine düşerse ayı göremiyoruz ve ne oluyor o zaman? Ay tutulması oluyor. Bu aynı zamanda belli yerlerde uğursuzluk belirtisi olarak da sayılıyor. Hatta Elazığ yöresine ait, memleketime ait çayda çıra oyunu böyle ortaya çıkmıştır. Bir düğün gecesinde ay tutulması yaşanıyor. İnsanlar ürküyor, bu bir uğursuzluk mu diye. Hemen ellerine çıraları alıyorlar, yakıyorlar. İnsin davula tokmak, olsun ergenler sıra, başlasın çayda çıra diye orada çayda çıra oyunu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bugün müstesna bir gündü. Bugünden sizlere seslenmemek olmazdı arkadaşlar. Hem ay tutulmasını hem güneş tutulmasını hem de 21 Haziran anlatmış oldum. Ben Mehmet Eğit, yaşadığınız coğrafyalara selamlarımı gönderiyorum.